Tek başına Touven. Bakalım 2 vs 1. Touven yapacak çok bir şey yok gibi gözüküyor. Kuti istedi, vuramadı ama Kuti bu sefer çıktı ikisini istemeden.
Oo. Nice.
Sonrasında kör oluyor. Siz şundan bahsediyorsunuz.
Ondan mı? Ha.
Maçım.
Yani
Bu WoW'muş.
giden arka arkaya güzel iki kill geldi.
Oy, güzel güzel.
Spectre ile Touven de evet.
Touven de vurmuş ama BBL'im diyelim diye.
Yine long'tu. Long yakın yok. Long geride. Short'u çekleyeceğim. Short kolunu görmedim. Long'daydı çocuk. Bekliyor. Bizi long oynadığımızı zannedecekler. Sakin. C bitirelim. Tamam. Tamam. C mi gidelim? Tamam, C gidelim, gidelim gel. Evet, beraber beraber. Geldim. O, gel long'dan gel long. Long'dan gel gel short'tan gel. Bas direkt. Kur bas. Gel çıktı City. City çıkmış kanka ya.
Arkasından beri çek. Can'dı Toven'in adı.
Long'daydı çocuk.
Geçmişten de şey belalısı olacaktım Toven'in. Yalan. TPL oynadığımız zamanlarda beni çok tilt etmişti. Ben de çok sövmüştüm yani. Yüz yüze de gördüğüm ettiğim biri yani. Şimdi
Arkadan niye biri çekmiş ki?
ya hile olmadığını kanıtlamak için ama bu video hile olmadığını kanıtlayabilecek bir video da değil yani. Hani bu videoyu çekerek hile olmadığını kesinlikle kanıtlayamazsın yani. Hani hile diyenler de bence yargısız infaz, tamam mı? Buna da gerek yok. Ama şu harekette hani böyle bir abi bu kanıtlar diyemezsin ya.
O, gel long'dan gel long. Long'dan.
Ama bu adamın bak bu adama hile diyen adamlar donelerini çıkarsın. Riot'a göndersin. Riot official olarak inceleme altına alsın madem. Bu anca böyle çözülecek bir konu.
Aynen öyle.
Tamam mı?